Hoş geldiniz. Bugün sizlerle G T A beş Online PlayStation dörtte oynuyoruz. Bakalım ne yapabileceğiz. Videoya girerken motor falan seçemedim. Sıfır. Bakalım ne yapacağız. Kostümümüzü de seçemedik. Ya videoya girmeden önce arkadaşlar ben bu bölümde oynadım. Bir tane şerefsiz geldi, tam çizgideyken durdurdu ve D N F oldu. Niye böyle yapıyorsunuz arkadaşım ya? Kendi de geçemedi ama o da var yani. Benim için o da güzel bir olay. Kendi de geçemedi. Evet, şuradan kenardan geçelim. yirmi ikinci level'ız arkadaşlar G T A beşte. Daha üç haftamın ne olduğu başlayalı. Adamlar rüzgarımı alıyor. Rüzgarımı aldı, geçti beni ya. Abi hepsi rüzgarımı aldı. Rüzgarını alıyor. Rüzgar al, rüzgar al. Al rüzgarını, al rüzgarını. Hadi. on birincilik de güzel. Hadi arkadaşım. Hadi kardeşim. Hadi baba. Bunu yapabilirsin baba. Ve şılak diye düştük. on birinci şu an. Bakalım daha çok ilerleyebileceğiz mi? Arkamda bir tane şerefsiz var ama on ikinci olabilirim. on ikinci oldum, lanet olsun. Ah. Ya şerefsiz misin ya? Rüzgarımı aldı küçük şerefsiz. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Yakalayacağım lan seni. Geçeceğim oğlum seni. Bak şimdi nasıl geçeceğim seni. Bak. Bu hop şılak diye atlanır. Hadi come on come on. Hadi bassana yavrum, ne oldu? Ve geçtik önüne, o adamın önüne geçtik. Aha onuncu olduk. onuncu olduk. Küçük pancar da geçemedi bizi. Aa, şu an iyiyiz. Dokuzuncuyuz arkadaşlar. Ve sekizinci olduk. Şimdi dokuzuncu olabiliriz. Dokuzuncu olmamıza çok az kaldı. Hop. Yedinci olduk arkadaşlar. Çok iyi bir rekor şu an. Şu anlık güzel yani. Aha, aha adam baktı. Ana! Ana kasarak geçti beni. Ya abi haksızlık var ya. Kasarak oyuncu mu geçilir ya? Hah, o adam da, o adam da. İşte bu. Güzel. Şu an sekizinciyiz. Bakalım D N F olmadan bitirebileceğiz mi? Adam şu an rüzgarımı alıyor biliyorum. Rüzgarımı aldı şerefsiz ya. Abi düştüm ya, lanet olsun ya. Ya bak şimdi izle izle on ikinciyim bak. Ayda on üçüncü olduk ya.
Üf, olmaz ki böyle. Olmaz böyle yani. Aa, on ikinci tamam tamam. Bu da iyi ama olmaz ki on ikinci bitirdik. on ikinci bitirdik ama ya. Allah aşkına bekle abi, beklemiş ne abi. Abi bekle. Ya lanet olsun ya. Ya ne güzel sekizinci bitirecekken adam çarptı bize ya. Lanet olsun. Lanet olsun, lanet olsun. on saniye sonra bitecek. Ama video bitmeyecek. Bölüm bitecek. Ondan sonra yine ikinci bölüme geçip videoyu bitireceğim. Ve on ikinci olduk. Vay, üç dakikada bitirmişik. Ya bin iki yüz doksan para nedir ya? Para nedir ya? Arkadaşlar ben ikinci maça gelip geçiyor. Gelip geleceğim. Hep ve ikinci bölüme geldim arkadaşlar. Motorumuzu seçeceğiz. Bakalım neler neler var. Neler neler var. Abi hepsinin nasıl kötü. Vay anasını ya. Hepsinin gücü kötü olur mu? Bunu alalım. Ne renk olsun? Beyaz olsun. Confirm dedik. Bakalım ne olacak? İkinci bölüm yok. Birinci bölümde on iki, on ikinci mi olmuştuk? Herhalde on ikinci olmuştuk. Ve Red to Play dedik. Ve ikinci yarışımız başlasın. Uhu. Bakalım ne olacak? Abi adamda nasıl motor var? Arkada birazdan geçer beni. Siz de görürsünüz. Bir, one, two, three, four, five. Bam! Beşinciydik. Sekizinci olduk. Ve daha da geri gideceğiz. Göreceğiniz şimdi. Oba! Dokuzuncu olduk. Dokuzuncu olduk. Sekizinci olduk arkadaşlar. İyi gidiyoruz. Şu an iyi. Ama biraz sonra kötüleşeceğiz. Bu bir kesin ya. Adamlar rüzgarımı alırsa küfür ederim. Vallahi ederim. Abi yamuk harita bu, nasıl kafamı çevirin bari düzgün. Ah, yamuk harita. Bu ne ya? Ama güzel harita be yani. Ya abi rüzgarımı alıp geçti ya. Ya pancar seni pancar ya. Abi adama bak. İkimizin de rüzgarını aldı. Vay Pikachu. Aha, o öyle değil böyle geçir. Dördüncü. Kendi rekorumu kırdım şu an. Ana üçüncü. Ana.
Ana! Nasıl üçüncü olduk? Ana ikinciyiz. Uh, uh, heyecan yok. Ana üçüncü olduk. Oo dördüncü, oo beşinci, oo severim. Oo yeah. Oo yeah. Oo yedinci olduk. Oo. Oo. Şu an yedinciyiz. Güzel, arkamızda hiç kimse yok. Yedinciyi garantiledik şu an. Bence öyle, yedinciliği garantiledik. Şunu da geçersek altıncı oluruz. Bakalım ne yapabileceğiz? Tek round mıydı acaba? Hadi hadi. Oh. Ah, geçtik. Güzel. Hadi bakalım. Hadi oğlum. Dön şuradan. Ya şerefsiz. Ya abi ya. Küçük şerefsiz seni ya. Ya Allah'ın pancarısın sen ya. Al işte ya. Ya lanet olsun ama yeter artık ya. Ya yedinci iken, sekizinci iken, altıncı iken geliyor ittiriyor ya. Terbiyesiz ya. Çirkeflikle oynuyorlar ya. Çirkeflik ya. Bütün yaptıkları çirkeflik. Başka bir şey yok ya. En azından iki sıra düştük yani. O da. En azından on ikinci değiliz yani. Hadi, hadi. Bak şerefsiz rüzgarım oluyor. Bak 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 bak. Bak rüzgarımı aldı. Terbiyesiz seni. Terbiyesiz abi. Diyecek lafım yok ya. Terbiyesiz. Hadi abi çarp artık ya. Ne olur çarp ya. Geçeyim seni ya. Ya videoda rezil oluyoruz ya. Normalde de böyleyim ama olsun yani. Abi! Lan! Lan atlayamadık ya. Ya. Ya Rockstar benimle dalga geçiyor ya. Buradan başlatılır mı ya? Ya lanet olsun ya. Tamam on ikinciyim lanet olsun. Neden on ikinci? Neden yani? Neden? Ah, atlayabil... Hayda! Oğlum ne oluyor ya? Yemin ederim Rockstar dalga geçiyor. G T A beş benimle oynuyor şu an. Ve sonuncu olmaya hazır mısınız? Ben hazırım. Yani D N F. O. En sevdiğim D N F bak. Hayda! Geçilmiyor lan. Bana ne oğlum? Geçilmiyor. Lanet olsun geçilmiyor ya.
Lan! Ya yemin ediyorum ben bir daha G T A oynamam ya. Bu kadar rezil bir YouTuber görmedim. Lan! Lan ne oluyor? Lan! Abi adamlar farkın babasını üf üf. Üf üf bak bak şimdi nasıl atlayamayacağız bak. Atlayamayacağımız için ben tekrar baştan başladım. Al sana ah na. Buradan mı gidiliyor? Ya hayır, yanlış yere gidiyoruz. Lanet olsun. Ya bak bak sonunculuğa bakın şimdi, izleyin arkadaşlar. Şimdi sonunculuğun babasını izleyin. Hemen ikinci izleyin, D N F'iz. Al işte bak. Hadi atla. Atla lan. Oh oldu. Efsaneyiz. Değil. Efsanenin sondan birincisiyiz. Evet. Sondan ama. Oo, şu an haritada birinciyiz. Ama sondan. Oo. Bu da büyük bir başarı yani. Oynayamamak da bir başarı. Oynayamamak da bir başarı yani. O kadar iyi bir başarı ki. Üf. Ya ne adam var, ne arkamda bir adam var. Öf öf. Serhat D N F'e doğru koşuyor. D N F'e doğru sürüyor. Lan iki tur mu bu? Ayda. Abi olmaz ki böyle. Aha, aha orada bir tane Kamil durmuş. Oo. Ya o yarışta değilmiş ya. on birinci oldum diye sevinmiştim. Olmaz ki böyle. Olmaz ki ya. Niye atlattırıyorsunuz ki siz? Adamların hepsine baksana. Altıncıydım, bir kere düştüm. Yani on ikincilik. D N F olacağız. Orada zaten yirmi kere atlayamadık bir kere. Orada vakit kaybettik. Bir kere adam attı zaten. Aha bir de şimdiki. Üf üf. Lanet olsun ya. Lanet olsun ya. Yeter artık ya. Ya iyi. Bu videoya başlığına acaba yenilme keyfi mi olsun? Bilmem, yenilme keyfi de olabilir yani bu kadar. Yani kazadan sonra yani hiç umudum yok.
Ve sonunculuk keyfi. Vıy, vıy, vıy. Ya bitsin artık, lanet olsun ya. Bu ne ya? Lanet olsun ya. Lanet olsun. Lanet olsun. Ve D N F. O yirmi üç saniye sonra D N F. yirmi iki bari şuradan atlayak ya. Dur. Bari D N F'iz. Oo, drift. Motorlu drift keyfi. Oo. Ya boş ver ya. Ve Uy, D N F olduk. Eğer daha çok G T A beş videosu gelmesini istiyorsanız like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.